Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi öğle arası gelip Doçka'yı bir öğle istirahatinde gezdirmeyi istedik. İsveç'ten herkese tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben Yiğit Kenan Yıldırımlar. Bugün Doçka'yla öğle istirahatinde geldim. Doçka'yı bir öğle istirahatinde çıkartacağız, bir dolaştıracağım. Çişini yapsın, bir kakasını yapsın, bir rahatlasın. Doçka dur. Ayağını kaldır. Ayağını kaldır. Ayağını kaldır. Aferin. İşte Doçka'yla bugün biraz şöyle kısa bir tur yapacağız. Öğle arası olduğu için. İşte sonra tekrar Doçka'nın gene suyunu yemeğini verip işe gideceğim. Akşam e, dört gibi evde olacağım işte. Gelip Doçka'yı alacağım. Sonra çocukları gidip okulla kreşten alacağız. Aslında oraya giderken de size bir video yapıp çekebiliriz arkadaşlar. Ayağını kaldır. Şşt. Dur. Şöyle arkadaşlar bizim evimizin manzarası. Arada böyle Doçka güzel pozlar verince arkadaşlar fotoğrafını çekmeye çalışıyorum. <coughs> Hadi Doçka. Evet Doçka da yürüyelim biraz.
Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Haliniz keyfiniz yerindedir. Yeni bir hafta. Yeni bir gün. İnşallah haftanız iyi geçer. Doçka. Doçka. Bugün belki biraz kısa video olur olabilir arkadaşlar. Bu hafta sonu olduğu için, e, pardon öğle arası olduğu için biraz kısa video olabilir ama inşallah videolarımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Sizlere daha güzel videolar sunacağız ilerleyen zamanlarda. Şimdi bir de kış başladığı için biraz sosyal hayat burada duruyor kışın. Çünkü soğuk. Zaten İsveç'in nüfusu da az arkadaşlar. Arkadaşlar sayfamıza abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Bakalım hafta sonu Doçka ve çocuklarla güzel bir video hazırlarız sizlere. Doçka herhalde kakasını yapacak. Evet. Poşetimiz nerede? Poşetimiz. Poşetimiz burada. Hop. Arkadaşlar şöyle topluyoruz. Tabii benim elimde bir elimde kamera olduğu için biraz zor oldu. Şöyle. Bunu şimdi götürüp çöp kovasına atacağız orada. Güzel bir şey arkadaşlar aslında. Bak köpek pisliğini yaptı. Poşete doldurdun. Şimdi götürüp şurada çöpe atacaksın. Ne yürürken insanların ayağına sıçrıyor, de yapışıyor, ne bir şey oluyor, ne koku oluyor. Ama tabii bir yandan da iyi. Niye iyi? Çünkü İyi olma yönü bir yandan işte gübre falan. Ama öbür taraftan da koku oluyor arkadaşlar. Çünkü İsveç'te bazı insanların iki tane, üç tane, hatta bazılarının yedi sekiz tane köpeği var. Yani düşünün şöyle o köpeği bir üç tane köpeği bir anda götürdüğünü düşünün, gezdirdiğini. Ve her biri her gezişte ikişer kere kakasını yapsa altı kere kaka yapmış olur. Yani şöyle küçücük bir alanda altı tane bok. Neden olsun arkadaşlar? Bugün hava güzel arkadaşlar. Güneş yok ama hava güzel. İsveç'te kışın fazla güneş olmuyor arkadaşlar. Güneşe hasret kalıyoruz. Doçka. Hadi oğlum. Maşallah benim oğluma. Gel babacığım. Hadi oğlum. Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Bir gün sizinle şurada video yapacağız arkadaşlar. Orası kayak merkezi ama şimdi kar olduğu için herhalde biraz oraya gitmemiz sıkıntı olabilir. İnsanlar kayak yaptıkları için.
Salamayız ama onun arka taraflarında güzel yerler var. Oralarda salabiliriz Doçka'yı. Biz buradan böyle geçmemiz lazım. Çünkü öbür taraftan insanlar köpekleriyle geliyor. O da Doçka için biraz sıkıntı olur. Kuş oğlum o kuş. Serçe o, gel buraya. İşte burada arkadaşlar, cumartesi günü burada köpeklerle buluşuyoruz. Doçka bırak onu. Doçka bırak onu. Bırak onu. Bırak onu. Doçka bırak onu. Hadi gel. Dur. Ayağını kaldır oğlum. Dur. Ayağını kaldır. Ayağını kaldır. Aferin. Akıllı Doçka. Akıllı oğlum. Adam ya. Değil mi oğlum? Çoğu insandan daha merhametliler arkadaşlar. Karşılıksız sevgi veriyorlar. Sizden fazla ekstra bir şey istemiyorlar. Sadece biraz sevgi istiyorlar. Yemek istiyorlar. Ama şunu bu köpeklere verseniz fazla da bir şey kaybetmezsiniz. Sokaktaki hayvanlara arkadaşlar gerçekten elimizden geldiği kadar sahip çıkmak lazım, yardım etmek lazım. Aslında bir tek hayvana değil arkadaşlar. Yardıma muhtaç olan herkese yardım etmek lazım. Tabii bu yardımları da yaparken kayıt altına alıp aa bak şuna şu kadar para verdim, Allah hayrımızı kabul etsin deyip de böyle reklam amaçlı yapmayın arkadaşlar. Tabii aslında bazı yönden e, paylaşmak böyle paylaşmak güzel bir şey. Çünkü insanlar bazen böyle kendilerini sosyal medyada unutuyorlar arkadaşlar. Böyle güzel şeyleri de görmek gerçekten insanlara bazen böyle sevgi, huzur veriyor. Tabii bunu eğer reklamını iyi amaçlı yaparsan, yoksa sadece beğeni için aa bak şuna yardım yaptım, İnşallah şu kadar beğeni gelir işte insanlar benim hakkımda şöyle düşünür dersen arkadaşlar, olmaz be. Yani yaptığın hayra değmedi.
O hayrı yaparken, o iyiliği yaparken karşılıksız yapmak önemli. Hiçbir şey beklemeyeceksin. Beklemeden yapacaksın. Bunlar biraz kişilerin şahsi görüşü. Bu da benim kendi görüşüm arkadaşlar. Yardımlaşmak güzel bir şey. Bilmiyorum, ben insanlara yardım yaptığım zaman kalbimde huzurlu, mutluluk hissediyorum. Burası benim iş yerine gittiğim yol arkadaşlar. Bu köprünün altından geçiyorum. Sonra ta şu yolun sonuna gidiyorum. Hayırlısı arkadaşlar, nasip kısmet. Çiftliğimizi kurmak istiyoruz. Türkiye'den Türk ırklarındaki hayvanlardan güzel getirmek istiyoruz. Güzel iki çift kangal istiyoruz. Güzel bir çift malaklı, bir çift Anadolu çoban köpeği. Tabi bunları hiçbirini ırklarını birbirine karıştırmamak şartıyla arkadaşlar yapacağız biz. Zaten ona da karşıyız. Aman yok büyük köpeğim olsun, dur şu kangalla şu malaklıyı birleştireyim. Aa yok e, güçlü köpeğim olsun, malaklıyla Anadolu çoban köpeğini birleştireyim. Yapmayın arkadaşlar. Gel Doçka, hayır gel. Hani ırkı öldürmeyin. Yazık, günah. Bir ırk kayboluyor. Gel Doçka. Bakarsın olmadı. Van kedilerini de getirmeyi düşünüyoruz Türkiye'de. Doçka hadi gel. İşte Doç, başka ne getireceğiz? Ee, Doçka hadi gel oğlum. Başka bir akbaş düşünme niyetimiz var ama ben onun yerine Van kedisi düşünüyorum arkadaşlar. Van kedilerini çok seviyorum. Özellikle o gözleri değişik değişik olunca çok hoşuma gidiyor. Hayırlısı, nasip kısmet. Şimdilik birkaç yer var burada baktığımız. Biraz Doçka hadi oğlum. Bizim baktığımız yer biraz Bizim baktığımız yer biraz büyük arkadaşlar. Bir de yaptığımız, alacağımız yer komple bir boş arsa değil. Ormanın içinde bir arsa. Yani ağaçlık bayağı var. Yani yapı, içinde yapılacak iş bayağı var. Yani kesilecek ağaç işte ne bileyim yeri, yerlerde falan. Her yer kaya falan işte. Onlara bakacağız. Hani bizim için ne kadar arsa üzerinde yapılacak az iş varsa bizim için o kadar daha makbul. Daha kolayımıza gelir. Çünkü şimdi arkadaşlar karşıya baksanıza full ağaçlık. Şöyle bir ağaçlığın içinde bir, bir dönüm yerin olsa ya şu kadar boş bir arazin olmuyor arkadaşlar, emin olun yani. Onun için boş arazi bulmak daha iyi olur. Tabi hakkımızda hayırlısı. Rabbim hakkımızda nasıl hayrını görürse. Doçka hadi oğlum. Şimdi Doçka'ya gidip yemeğine bakıp ay <laughs> buhardan nefesten hep, tabi hava biraz soğuk olduğu için nefesten buharlaşmış. Şimdi buradan tekrardan eve gideceğiz arkadaşlar. Şu karşımızdaki sarı binanın arkasına biz yaşıyoruz. Yani dümdüz yol adımıza devam edeceğiz. Doçka hadi oğlum. Paytak paytak. Hadi yürü. Koş. Koş.
Arkadaşlar bizden şimdilik bu kadar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi buraya kadar videoyu ilerletmeden izlediyseniz, buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok ve ayrı ayrı teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.